Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Her ay olduğu gibi bu ayda yine tarot öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdiki burcumuz terazi ve yükselen teraziler. Bakalım Eylül ayında terazi ve yükselen terazileri neler bekliyormuş, enerjileri ne olacak, nelerle karşılaşabilirsiniz, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda da öngörülerimi paylaşacağım. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz ki buradan akan enerjiye de uyumlanmış olun. Hazır mısınız terazi ve yükselen teraziler? Sizi bu ay hangi enerjiler bekliyormuş? Hemen bakalım. Hmm. <laughs> Valla teraziler bu ay birazcık sabırsızlık e, çalıştırabilirler. Bir şeylerin hızlı olmasını istiyor olabilirler. Hızlıca gerçekleşmesini bekliyor olabilirsiniz. Sabırsızlık enerjiniz çok fazla. Hemen olsun, hemen olsun. Ama biliyorsunuz ki maalesef evrende öyle değil. Bir şeyler hemen olmuyor. Vakti zamanı gelmeden olmaz. Sabretmeniz gereken bir aya giriyorsunuz. Terazi ve yükselen teraziler. Sabır enerjisini çok çalıştırın burada. Çok fazla bilgeliğinizi kullanmanız gerekir. Evet, çok fazla bilgelik var ama bazen de bu çok bilmişlik de başınıza iş açabilir. Nerede ne söyleyeceğinizi, ne konuşacağınızı, ne tepki vereceğinizi iyi ayarlamanız gereken bir aydasınız. Ve sabırsızlıkla beraber geldi. Sabredin dedi. Çok fevri hızlı çıkışlar yapmayın lütfen. Ani kararlar da vermeyin Eylül ayında. Biraz daha akıllıca, biraz daha e, sabırlı ve kendi bilgeliğinizle, bildiklerinizle yola çıkarak sessiz, sakin bir ay geçirin lütfen. Bir şeyleri bırakmanız gerekiyormuş. Bağımlılıklarınız varsa eğer bunları bırakmaya niyet edebilirsiniz. Kişilere, durumlara, olaylara bağımlılık çalıştırıyorsanız geride bırakmanız gerekiyormuş. Oradan kendinizi kurtarmanız gerekiyor artık. Kurtarılması gereken de bir durum söz konusu burada terazi ve yükselen teraziler de içinde bunu söyleyebiliriz. Bakın bakalım kendinize neyi bırakmanız, neye bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Bunu bir sorgulayın bakalım. Hmm. Şimdi terazilerin hayatlarında dengeyi kurmaları gerektiği bir ay. Çok fazla denge, e, dengede sıkıntı var. Ya alma verme dengesinde sıkıntı var. Bu sizin hayatınıza yansıyor. E, bir şeylerin dengesini kuramıyorsunuz. Bu dengeyi bakın hayatınızda neyle ilgili? İkili ilişkileriniz ve işiniz arasında mı? Bir yere daha mı çok zaman ayırıyorsunuz? Ya da hayatınızdaki kişiye çok mu vericisiniz, alamıyorsunuz? Ya da alıyorsunuz, vermiyor musunuz? Bir yerde bir denge var. O dengeyi oturtmanız gerekiyormuş burada. Ve yeniden bir başlangıç için biraz daha kış aylarını beklemeniz gerekecek. Kış ayında bir şeylerin yeni başlangıcını yapabilirsiniz. Ee, burada terazi ve yükselen teraziler ve sözlerinize, söylediklerinize, e, bir şeylere yaptığınız, konuştuğunuz Mesela manifestler, olumlamalar, bunlar büyülü olarak size yansıyabilir, büyülü sözler olarak geçebilir. Konuştuğunuz kelimelere dikkat edin demiştik ya, burada bilgiliğinizi kullanın. Konuştuğunuz, söylediğiniz sözler, evet bunlara çok dikkat edin çünkü e, ağzınızdan çıkan söz büyülü bir söz Eylül ayında. Net söylerseniz olur. Yani olumsuz da söylerseniz olumsuz olur. İyi söylerseniz iyi olur. Bunu böyle bilin. Her söylediğiniz kelimeye, söze dikkat edin. Enerjisinin hızlıca aktif olduğu bir ayda olacaksınız ve yine dengeyi sağlayın dedik. Ve kış aylarında da bir şeyler başlayabilir. Bunu da belirtelim buradan ve bence e, burada teraziler bu ay çok olumlamalar yapın. Çok manifestler yapın kendinize. Çok fazla telkinde bulunun. Çünkü söylediğiniz her söz size geri dönecek. Öyle bir enerji içindesiniz ve enerji kartlarımız ne der bir bakalım teraziler için. Oo, vallahi çok güzel bir aşk gelebilir size. Romantizm kapısı. Bakın, tutkulu bir aşk. Hayatınızdaki kişiyle çok ciddi anlamda aşkınızın çok ilerlediği bir sürece de girebilirsiniz. Ya da hayatınızda hiç kimse yoksa teraziler, hayatınıza bu aşkı yaşatacak birileri dahil olabilir. Çok beklediniz belki, çok istediniz, çok dilediniz. İşte onun gelme zamanı gelmiş olabilir ya da hayatınızda rutinse ilişkiniz, orada bir alevlenme söz konusu olabilir ilişkilerinizde. Bunu da dikkate alın lütfen. Birçok kişinin istediği mutlu, huzurlu bir birliktelik zaten, değil mi? Her şey tam anlamıyla yaşanabilen bir birliktelik. Size de bu ay buraya geliyormuş terazi ve yükselen terazilere. Alın ve kabul edin. Allah sizi bayağı bir değiştirebilir bu durum. Ve altıncı çakra. Burada e, altıncı çakramızın aktif olacağı ve belki duru görümüzün açılacağı, bir şeylerin farkına varacağımız, belki birçok birçok şeyi hissedeceğimiz e, ve duru görü tarafımızın, üçüncü gözümüzün aktif olduğu bir ayda da olacaksınız. Altıncı çakranız bazılarınız için belki burada blokajlar olabilir. Onu da e, çalıştırabilirsiniz. Burada üçüncü göz çakrasını da temizleme, arındırma, eğer bazılarınızın pandülleri varsa onlarla çalışmalar yapabilirsiniz, temizleyebilirsiniz, aktif edebilirsiniz. Bu altıncı göz çakranızı da orada e, dikkatli olun. Orayı, oraya için bir uyarı verdi. Ya çok fazla e, çalışmanızı yapın, size bazı bilgiler de akabilir ilahi sistemden. Bunu da buradan paylaşmış olayım sizler için. Altıncı çakra dedi. Dikkat edin altıncı çakraya. Melek mesajınız ne olur peki? Bakalım size terazilerin melek mesajları neymiş?
Melekler ne söyler? Hmm. Harekete geç. Bu durumdan hakikatinden haberdarsın diyor. Ve içgüdülerine e, güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor. Bildiğiniz bir durumla ilgili harekete geçmediğinizi, bekleme enerjisinde olduğunuzu veriyor. Ve burada beklemeyin diyor, harekete geçin. Adımlar atın, hamleler yapın. Sizin için Eylül ayı ideal bir ay diyor bu hamleler için. Yeni bir eve veya iş yerine mutlu bir taşınma hazırlığı. Ev değişikliği, yer değişikliği, iş değişikliği yapabilir bazı terazi ve yükselen teraziler. Ve burada bu yeni enerjiye öncülük edeceksin diyor. Evet, aslında sizin için de iyi olabilir. Belki çok uzun zamandır değiştirmek istiyordunuz mekanınızı, yerinizi, işinizi, evinizi, her neyse. Yer değişikliği söz konusu terazi ve yükselen terazilerin bazıları için. O yer değişikliklerinde de sizin için güzel enerjiler aktif olacakmış. Sizin hayrınıza olacak aslında. Belki tereddütleriniz olabilir eğer taşınacak olan teraziler varsa. Acaba yeni yere alışabilecek miyim ya da yeni yere enerjisi nasıl olacak, uyum sağlayabilecek miyim gibi gibi durumları da kafanızdan çıkartın. Enerjinizi aksine çok fazla yukarıya çekme potansiyeli söz konusu olacakmış terazi ve yükselen teraziler için. Burada o enerjiyi aktif etmeniz önemli tabii ki. O e, ön yargılı bakış açımızın, negatif bakış açımızın olmaması gerekiyor. Bu da önemli olacak ve harekete geçin lütfen. Ne yapmak istiyorsanız harekete geçerek Eylül ayında bunu gerçekleştirebilirsiniz. Terazi ve yükselen teraziler, sizin Eylül ayı burç yorumlarınız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Tüm zorlukları, tüm engelleri kolaylıkla aştığınız bir ay nasip olsun sizlere. Hayallerinize, umutlarınıza, isteklerinize de hızlıca kavuşacağınız bir ay e, diliyorum her birinize. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. Yolunuz her daim ışık olsun. Hoşça kalın.